Hayatım, şimdi biz bu ranza olayına iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Bence gayet iyi yaptık. Ama belki de çocuklar kavga edecek. Etmezler ya, etmezler. Hadi bakalım inşallah. Çocuklar. Efendik baba. Bir odanıza gelin. Tamam. Efendik baba. Bu ne? Ranza. Ranza ne? Ranza, ranza. Onu biliyoruz da. Ranza ne? Ranza! Ranza! Ranza. Üst üste çıkan yatak demek. Hani arkadaşında olan şey mi? Hı hı. O zaman yüksekte benim. Portakal, aslında orada ablam vardı. Kavga çıkaracaklar demiştim. Niye buraya geldin? Çünkü burası benim yatağım. Abla, anne. <clears throat> Acaba yukarıda neler oluyor? Kötü şeyler olduğu belli. Abla <clears throat> diyerek beni korkuttun. Ne oluyor yani? Hey abla. İşte bu oluyor. Ama abla şimdi acıttın yani. Oğlum iyi misin? İyiyim. Ama yukarısı benim. Hayır. Ama benim olmalı. Oğlum orası ablanın. Bu neydi? Bu ranzanın üst katı benim demekti. Kim demiş? Ops of. Ben ve annem and babam. Al şu kılıcını. Vah ha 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 ha. Vah ha ha ha. İşte intikamım kötü olur böyle. Oo. Büyüklere saygı. Küçüklere de sevgi. Seni seviyorum. O yeter. Bana saygı duymalısın.
Ben aradan çekileyim. Aman sen zaten neyi yap. Çocuklar zaten yarım saat sonra uyuyacağız. Kavganız yarım saat sürmez değil mi? İnanmıyorum. İnanırsam da Arap olayım. Yarım saat sonra. Bittim. Bittim anamam, bittim. Çocuklar kavga etmeyin artık. Yarım saatten beri sizin dardarınızı çekiyorum. Alın işte, bayıldınız. Şunu da alayım, bir yerinize batacak. Oldu. Düştü. Çubuk kullanayım diye havalı olsun dedim. Havamı bozdu. Hey. Bir dakika. Ben niye yerdeyim? Ama böyle bir şey olamaz. Ama ben ablayım, o yüzden onu kucaklayabilirim. Çünkü ondan tam 5 yaş büyüğüm.
Oldu. Tamam. Pofidik yastık. Hey. Böyle de olmaz ki. Ya abla ya. Ya kardeşim ya. Burası benim yatağım. Hayır, benim. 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 Benim dedim ya şapşik. Çocuklar. Oğlum, orası ablanın yatağı. Niye sana inanayım ki anne? Eğer oradan sonsuza kadar inersen sana Hot Wheels arabası alırım. Ne? Biliyorum, her şeyi oyuncakla yapıyoruz ama olmazsa da olmuyor ki. Çikolatayla bile şey yapıyoruz yani. İyi, tamam. Ha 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 ha, işte başına gelen geldi bile. Yani benim başıma gelen senin başına geldi. Öf ya, bugün de kötü şeyler hep benim başıma geliyor. Şeyi de şuradan alalım da bir yerlerini batmasın çocukların. Yarın sana araba sözümü geri getireceğim çocuk. Tamam anne. Abone olun, like atın. Hoşça kalın.